İsterinin yasaları evrenseldir. Jean-Martin Charcot, bin sekiz yüz yirmi beş ile bin sekiz yüz doksan üç arasında. Modern nörolojinin kurucusu olarak bilinen Fransız doktor Jean-Martin Charcot, psikoloji ile fizyoloji arasındaki ilişki ile ilgilenmiştir. bin sekiz yüz altmışlar ve bin sekiz yüz yetmişler boyunca, o zamanlar rahimle, Yunanca histera, ilgili olduğu sanılan ve kadınlarda aşırı duygusal davranışları tanımlamak için kullanılan terimle, isteri üzerinde çalışmıştır. İsterinin semptomları arasında aşırı ağlama ya da gülme, çılgınca bedensel hareketler, bükülme, bayılma, felç, kasılmalar, geçici körlük ve sağırlık bulunmaktadır. Paris'teki Salpetriere Hastanesi'nde binlerce vakayı inceleyen Charcot, hastalığı tamamen anladığına inanarak isterinin yasalarını tanımlamıştır. Ona göre isteri yaşam boyu süren ve kalıtsal olan bir durumdur. Semptomları da genellikle şokla tetiklenir. Charcot bin sekiz yüz seksen ikide şunları söylemiştir. İsterik, atakta. Her şey kurallara uygun gelişir. Bu yasalar da hep aynıdır. Her ülke, her çağ, her ırk için geçerlidir. Kısacası evrenseldir. Charcot, isterinin fiziksel bir hastalığa olan benzerliğinin biyolojik nedenlerle ilgili bir araştırmayı gerektirdiğini söylemiş ancak çağdaşları bu düşüncelerine katılmamışlardır. Hatta bazıları onun isteriklerinin Charcot'un kendilerine söylediği şekilde rol yaptıklarını bile öne sürmüşlerdir. Ancak öğrencilerinden biri olan Sigmund Freud isterinin fiziksel bir hastalık olduğuna ikna olmuş ve konu merakını uyandırmıştır. Bu, Freud'un psikanaliz kuramında tanımladığı ilk hastalıktır. Charcot, Paris'teki Salpetriere Hastanesi'nde isteri üzerine konferanslar verir. İsterinin her zaman düzenli, net evrelerden geçerek ilerlediğine ve hipnotizmayla bile tedavi edilebileceğine inanıyordu. Kısaca, yaklaşım, nörolojik bilim, öncesi. Milattan önce bin dokuz yüz Mısırlı Kahun Papyrus, kadınlarda gezgin rahimin neden olduğu davranışsal rahatsızlıkları anlatır. Milattan önce dört yüz civarı Yunanlı hekim Hipokrat, Kadın Hastalıkları Üzerine adlı kitabında belli kadın hastalıklarına isteri adını vermiştir. bin altı yüz altmış iki İngiliz hekim Thomas Willis, isterik kadınlar üzerinde yaptığı otopsilerde rahim patolojisi ile ilgili hiçbir bulguya rastlamamıştır. Sonrası bin sekiz yüz seksen üç Alfred Binet, Paris'teki Salpetriere Hastanesi'nde Charcot ile buluşur ve daha sonra Charcot'un isteriyi tedavi etmek için kullandığı hipnotizma yöntemi hakkında yazar. bin sekiz yüz doksan beş Charcot'un eski bir öğrencisi olan Sigmund Freud, İsteri Üzerine Çalışmalar kitabını yayımlar.